Bakara iki yüze bakıyoruz. Evet, aynı hacla alakalı ayet devam ediyor, aynı şeyler. Hac ibadetlerini bitirdiğinizde atalar, atalarınızı andığınız gibi hatta daha güçlü bir anışla Allah'ı anmaya devam ediniz. Çünkü öyle insanlar vardır ki bize bu dünyada ver diye dua ederler. Böyle kimseler ahiretten nasip alamayacaklardır. Evet. Nasip kelimesi halik kelimesiyle, yani halik kelimesini nasip diye çevirmişler. Bakalım buna nasıl mana vermiş diğer mealciler. Ee, hiçbir payı yoktur manası vermişler. Nasip alamayacak, payı yoktur. Ama şimdi halik kelimesi nasıl böyle oluyor? Hac ibadetlerinizi bitirince babalarınızı andığınız gibi ondan daha da güçlü bir şekilde Allah'ı hat- hatırlayın demiş. Evet. Aslında bu da hatırlayın demiyor da anlatın manasında. Yani tefsire baktığımız zaman bu insanlar eskiden yani hac bitiminde birbirlerine kendi atalarını, kendi kabilelerini överlermiş. İşte bizim kabilemiz şöyle büyüktür, bizim dedemiz böyle şeydir, şöyledir, böyledir diye insanlar birbirlerine atalarını övermiş. Bu vesileyle Allah da diyor ki atalarınızı övdüğünüzden daha fazla Allah'ı övün manasında bunu anlamışlar. Ama burada işte Mehmet Okuyan işte andığınız gibi Allah'ı hatırlayın manası vermiş. Bu da andığınız gibi Allah'ı anmaya mana. Halbuki anmak değil, anlatmak. Allah'ı Allah'ın büyüklüğünü birbirinize anlatın gibi bir manada anlaşılması gerekiyor tefsire göre. Töreninizin bittiği zaman demiş. Yani hac, hac yazmıyor da burada e, nusuk diyor. Yani haccın ibadetleri, haccın e, rükunları bitince bu tören tören demiş. Bitirdiğiniz zaman atalarınızı andığınız gibi hatta daha güçlü olarak Allah'ı anmayı sürdürün demiş. Halktan kimi Efendimiz bize bu dünyada ver der, onun ahiretten bir payı olmaz demiş. Hac menasikinizi bitirince demiş.
Evet. Atalarınızı andığınız gibi hatta daha güçlü bir şekilde Allah'ı anın demiş bu da. Kimi insanlar dünyada ver derler, ahiretten payı yoktur demiş. Hacda yapılması gereken ibadetleri de yerine getirirken, al, bak bu daha farklı mana vermiş. Hacı bitirince değil, hacda yapılması gereken ibadetleri yerine getirirken, yani hac sırasında Allah'ı babalarınızdan öğrendiğiniz gibi hatta daha güçlü dualarla anın. Evet, bu farklı. Diğerleriyle hiç alakası yok. Burada Süleymaniye Vakfı tamamen farklı bir mana vermiş. Hac ibadetini yerine getirirken babalarınızdan öğrendiğiniz gibi hatta daha güçlü olarak Allah'ı anın demiş. Rabbimiz bize vereceğin dünyada ver der, ahirette onun eline bir şey geçmez demiş. Gene bu Halik kelimesiyle bir alakası olduğunu zannetmiyorum ama böyle demiş herkes. Yakarışlarınızı bitirdiğinizde demiş. Evet. Evet. Yakarışlarınızı bitirdiğinizde atalarınızı andığınız gibi ya da daha güçlü bir anmayla Allah'ı anın. Dünyada ver demiş. Onun payı yoktur ahirette demiş. Sonsuz yaşamda, tamam. Hacca has ibadetlerinizi tamamladıktan sonra bir zamanlar atalarınızı andığınız gibi, bir zamanlar ne demek ya? Hatta daha güçlü bir biçimde Allah'ı anın demiş. Bize dünyada verdiğinin ahirette nasibi yoktur demiş. Gerekli ibadetlerini bitirdiğinizde yine Allah'ı anın. Atalarınızı andığınız gibi daha kuvvetli bir anışla demiş. Evet. İnsanlardan Rabbimiz bize dünyada ver demiş, ahiretten nasibi yoktur demiş. Hac ibadetlerinizi bitirdiğinizde cahiliye döneminde atalarınızı andığınız gibi hatta daha kuvvetli Allah'ı anın demiş. Öylesi vardır ki dünyada ver der, ahirette nasibi yoktur demiş. İbadetlerinizi bitirdiğinizde atalarınızı hatırladığınız gibi daha güçlü bir haykırışla Allah'ı hatırlamaya devam edin demiş. Çünkü öyle insanlar var ki demiş, dünyada ver derler, onların ahirette nasibi alamayacak demiş. E, bitirdiğiniz zaman demiş cahiliyedeki gibi atalarınızı andığınız gibi kuvvetli bir anışla anın demiş.
Ee, dünyada ver diyenlerin ahirette nasibi yoktur demiş. Bittiği zaman atalarınızı andığınız gibi hatta daha kuvvetli Allah'ı anın demiş. Dünyada ver diyenlerin ahirette payı yoktur demiş. Atalarınızı andığınız gibi demiş, güçlü bir an, anmayla anın demiş. Dünyada ver diyenin ahirette nasibi yoktur demiş. Evet, bitirince demiş atalarınızı böbürlenerek andığınız gibi daha kuvvetli Allah'ı anın demiş. Dünyada ver diyenin ahirette nasibi yoktur demiş. Evet, atalarınızı andığınız gibi demiş, kuvvetli Allah'ı zikredin demiş. Dünyada ver diyenin ahirette nasibi yoktur demiş. Ee, babalarınızı anma zikrinizden çok daha şiddetli şekilde Allah'ı zikredin demiş. Dünyada ver diyenin gelecekte nasibi yoktur demiş. Evet, aynı şeyler. Daha güçlü şekilde anın demiş, payı yoktur demiş. Evet. Hacca ait ibadetlerinizi bitirince demiş, babalarınızı andığınız gibi hatta ondan daha iyi bir surette Allah'ı anın demiş. Ahiretten nasibi yoktur demiş. Hac ibadet bitirdiğinizde demiş, atalarınızı andığınız gibi demiş, daha kuvvetli Allah'ı zikredip çağırın demiş. Allah'ı zikredip çağırın. Öyle bir şey yok. Ee, ayetlerinizi bitirdiğinizde demiş, daha güçlü bir şekilde Allah'ı gündemde tutmaya devam edin demiş. Atalarınızı gündemde tutmaya devam ettiğiniz gibi demiş. Yani atalarınızı gündemde tutmaya devam etmeyin demiyor. O zaman öyle mi? Atalarınızı gündeme getirdiğiniz gibi daha güçlü şekilde Allah'ı da gündemde tutmaya devam edin demiş. Herhalde öyle demiş. Hac bittiğinde demiş, zikrettiği gibi Allah'ı da zikredin demiş. Evet, nasipleri yoktur demiş. Bize dünyada verdiğin ahirette payı yoktur demiş. İbadeti bitirdiğinizde demiş, atalarınızı andığınız gibi kuvvetli anmayı da Allah'ı anın demiş. Cahiliye devrinde hacdan sonra toplanıp atalarınızı anarak övündüğünüz gibi Allah'ı anın. Çünkü demiş dünyada verdiğinin ahirette nasibi yoktur demiş. Tamam. Kurbanlarınızı, ibadetlerinizi bitirdiğiniz zaman demiş, babalarınızı andığınız gibi Allah'ı anın demiş. Evet. Hiçbir payları yoktur. Bunlar kafirdir demiş. Hac ibadetlerinizi bitirdiğinizde demiş, daha güçlü şekilde Allah'ı anmaya devam edin demiş. Ahiretten nasibi yoktur demiş.
Evet. Överek andığınız gibi Allah'ı anın demiş. Bize dünyada verdiğinin demiş ahiretten nasibi yoktur demiş. Evet. Hac ibadet bitince babalarınızın andığı gibi kuvvetli anışla Allah'ı anın demiş. Ahiretten payı yoktur demiş. Cahiliyede atalarınızı andığınız kuvvetli anışla Allah'ı anın demiş. Ahirette nasibi yoktur demiş. Evet. İbadet bitince demiş, atalarını andığı gibi Allah'ı anın demiş. Ahiretten nasibi yoktur demiş. İbadetlerinizi bitirince babalarınızı andığınız gibi demiş, Allah'ı anın demiş. Ahiretten nasibi yoktur demiş. Töreniniz bittiği zaman demiş, atalarınızı andığı gibi güçlü Allah'ı anın demiş. Bu dünyada verdiğinin ahiretten payı olmaz demiş. Atalarınızı andığınız daha şiddetli Allah'ı anın demiş. Cahil atalarınızı överek andığınız gibi Allah'ı zikredin demiş. Dünyada verdiğinin ahirette nasibi yoktur demiş. Ee, dünyada verdiğinin ahirette payı yoktur demiş. Al, anın demiş. Dünyada verdiğinin nasibi yoktur demiş. Nasibi yoktur demiş. Andığınız demiş gibi demiş. Allah'ı anın demiş. Ee, Allah babanıza demiş fazla anın demiş. Ahirette alacağı hiçbir pay kalmamıştır demiş. Yüz sürme tapınaklarınızı bitir, bit, yüz sürme tapınaklarınızı bitirdikten sonra, ya tapınak bitmiyor ki, tapma bitiyor. Yüz sürme tapmanızı bitirdikten sonra yazman lazım. Evet. Hac ibadeti bitirdiğiniz zaman babanız zikri. Bu arkadaş kimdi ya? Bu muymuş? Bitirdi. Babanız zikrediniz gibi Allah'ı zikredin demiş. Evet. Allah'ı anın demiş. Bitirdiğinizde demiş Allah'ı anın demiş. Tıpkı atalarınız gibi demiş Allah'ı anın demiş. Bitirdiğiniz zaman babanızı andığınız gibi Allah'ı anın demiş. Ee, haccın gereklerini yapınca durup bir güzel Allah'a dua edin demiş. Bu da daha değişik bir şey söylemiş ama alakası olduğunu zannetmiyorum. Ee, putperestken yani putperestinde karıştırıyor şimdi.
Evet. Hac ya bitirince demiş babalarınızı andığınız gibi Allah'ı hatırlayın demiş. Bitirdikten sonra demiş atalarınızı yad ettiğiniz gibi Allah'ı anın demiş. Bitirince ata, hatırladığınız gibi Allah'ı hatırlayın demiş. Allah'ı zikredin demiş. Evet, aynı şeyler. Ee, ibadet bittikten sonra demiş Allah'ı zikredin demiş. Bitince demiş Allah'ı anın demiş. Ee, Allah'ı anın demiş. Atalarınızı andığınız gibi Allah'ı anın demiş. Hac ibadeti yapar Allah'ı babalarınızı aklınızda kaldığı gibi hatta daha güçlen. Evet. Burada normal mana vermiş. Ama şuradaki mana daha çok değişik. Bu hangisi? Öncesi mi sonrası mı bu? Hac ibadeti yaparken Allah'ı demiş. Babalarınız aklınızda. Evet, bu eski, bu yenisiymiş. Yenisi çok daha değişik olmuş. Bu eski meal. Daha kuvvetli anın demiş. Vaktiyle atalarınızı nasıl anlıyorsanız demiş. Evet. Hemen hemen herkes aynı manayı vermiş burada. Bir tek Süleymaniye Vakfı yeni mealinde tamamen değişik bir mana vermiş buna.